Buradan Volkan Hoca'ya seslenmek istiyorum. Şehrimize büyük bir şekilde yardımlarda bulundu. Şehri terk etmedi. Atsu enkazdan çıkana kadar şehirde kaldı. Vatandaşlara yardım etti. Onun dışında takımı tekrardan ayağa kaldırdı. Onu Hatay halkı olarak çok seviyoruz.
Bir gün yeniden stadımız aktif olur ve tekrardan maçları stadımızda izleriz. Umarım hepimizin tek dileği tekrar beraber olmak, tek yürek olmak.
Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Hatay ve bizleri unutmayın.
Enkazlardan çıkıp sevdik biz Volkan Hoca'yı. Hatay bir volkandır yani.
Volkan Hocam, sizi seviyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Hatay için yaptıklarınız için teşekkür ederiz. Sevgilerle.